Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk canlı yayında açıklamalarda bulundu. Buruk, Barış Alper Yılmaz, Hakan Çalhanoğlu, Osimhen ve tır transferler hakkında konuştu. 6 Eylül 2025 Cumartesi 23.28 güncelleme, 7 Eylül 2025 Pazar 1.37. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Now TV'de açıklamalarda bulundu. "İnsanları aydınlatmak açısından bu tür programlar çok iyi oluyor. Futbolu 24 saat yaşayan bir ülke için önemli bu işler. Dün manavdaydım, şimdi Now'da, gülerek. Eskiden kamera ile çekerlerdi, artık telefonla çekiyorlar. Sosyal medyada yazılanlara çok güldük. Galatasaray'dan çok fazla oyuncu var milli takımda. Çok değerli Türk oyuncularımız var. Milli takıma büyük hizmet ediyorlar. Biz 54 sene sonra Dünya Kupası'na gitmiştik. Şimdi 24 sene sonra Dünya Kupası'na gidebiliriz. O kalitemiz, oyuncu grubumuz var. Montella'yı çok başarılı buluyorum. Grupta bir nokta lig için büyük aday oluruz. Montella ile mümkün olduğunca görüşüyoruz. İletişimi çok iyi. Çok doğru bir insan olduğunu düşünüyorum. Biz ülke olarak gündem oluşturmayı seviyoruz. Bu milli takım oluyor, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş oluyor. Bunun en büyük nedeni futbola olan ilgi. İnsanlar futbola çok ilgi gösterdiği için bunlar çıkıyor. Kulüpçülük çok fazla artık. Bu tür şeyler çıkıyor. Ben %100 emindim oyuncuların isteklerinden, performansından. Her takımda bu var, takımlar kötü gittiğinde hemen takım içinde gruplaşmalar var denir. Bunlar normaldir. Kimle daha iyi anlaşırsanız onunla vakit geçirirsiniz. Oyuncuların birlikteliklerinden en ufak bir şüphem yoktu. Belki iyi yanı oyunculara motivasyon olmuştur. Ama tersi bir durumda bunu gündeme getireceklerdi. Skora göre yorumlar değişecekti. Takım içindeki arkadaşlık çok net belli oluyor. Bu oyuncular kadar Dünya Kupası'na gitmek isteyen olamaz. Bu oyunculara saha dışında hiçbir şey engel olamaz. Osimhen'in sağlık durumu, Osimhen'in net bir ağrısı var. Kendisi bize bildirdi. Hemen aksiyon aldık. Eğer milli takımda oynamayacaksa en kısa zamanda buraya getirip kontrollerini yaptırmak istiyoruz. Şu an 2 gün sonraki maça çıkabilecek durumda değil. Ne olduğunu göreceğiz. Bu akşam için üzücü bir haber oldu. Umarız önemli bir şeyi yoktur. İnşallah en iyi şekilde atlatacağımız bir sakatlıktır. Eyüpspor maçının cumartesi gününe alınması, ben de bunu istedim. Avrupa maçı oynayacağımız için önceden bizim için en uygun tarihleri veriyoruz federasyona.
Cumartesi oynanması bizim için avantaj olacak. Bununla ilgili gerekli girişimi yaptık. TFF de bize yardımcı olmaya çalışıyor diğer kulüplerle birlikte. İki maç arasında 5 gün olursa, bir tane daha taktiksel antrenman yapma şansım olacak. Bunu talep ettik. İnşallah olacak gibi, bekliyoruz. Şampiyonlar Ligi fikstürü, her türlü bir torbadan güçlü takımlar geleceğini biliyorduk. En şanssız dördüncü torba oldu. Monaco'nun yerine başka takım olabilirdi. Kendimizi test edeceğimiz ve iddialı olduğumuz bir fikstür. En zor ikinci fikstürmüş bizimki. Baskı var tabii ki ama bunu buraya getiren biziz. Bu hayalleri kurduran ben ve oyuncularım. Yönetimin kurduğu kadroyla tabii ki. Bu seneki kadroya bakınca, taraftarın Şampiyonlar Ligi'nde hayal kurması normal. Biz de aynı istekteyiz. Duygularımız bir taraftarımızla. Şampiyonlar Ligi bizim için önemli olacak. Çok iyi bir kadro kurduk. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de ligde bunu kullanmamız gerekiyor. Bunu bu sene iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Rotasyonları iyi yapmamız gerekecek. Türkiye Ligi, bizim için her türlü lokomotif. Onun yanında Şampiyonlar Ligi'nde de 24 takımın, 16 takımın, 8 takımın arasında yer almayı hayal kurduk. Leroy Sané transferi. Leroy Sané'nin sözleşmesi bittiği için direkt anlaşabileceğiniz bir oyuncuydu. Başkanımızın önderliğinde, her şeye karar veren o, Abdullah Bey ile birebir görüşmeleri gerçekleştirdik. Ben de videolu görüşme gerçekleştirdim. Avantajımız, Almanya'dan gelmesi. Çok fazla Türk arkadaşı var, onun yanında eşinin Türkiye'ye sevgisi. En önemlisi, Galatasaray ile deplasmanda oynamış olması. Nasıl bir atmosfer, tutku olduğunu gördü. Galatasaray taraftarının yarattığı atmosferini gören her oyuncu gelmek için büyük bir istek duyuyorlar. Sané'deki en büyük şeylerden biri. Maddi olarak da iyi bir teklif yaptık. Projemizi anlattık. Burada olduğu için mutlu. Daha da üzerine koyacak gidecek. Bizim için önemli bir transfer oldu. Çok önemli bir kanat oyuncusunu kadromuza kattık. Galatasaray'ın oyunu nasıl olacak? Bayern Münih maçı ilk yarı inanılmaz. Belki 60 dakikayı da sayabiliriz. Burada rakibin oyunu çok önemli. Bayern Münih ve Tottenham'a hazırlanırken, rakibi analiz ederek hazırlanıyoruz. Birinci bölgede hiç oynamadık. Ben geldiğimden bu yana birinci bölge savunması ile oynamadık.
İkinci ve üçüncü bölge savunmasıyla oynadık. Rakibe, oyunculara göre planlar yapacağız. Dominant oyunumuzdan ödün vermek istemiyoruz. Kime karşı olursa, aynı oyunu ortaya koymaya çalışacağız. Takımıma, taraftarımıza çok güveniyorum. Özellikle iç saha maçları gücümüzü göstereceğimiz maçlar. Osimhen transferi imkansız bir transferi Galatasaray yönetimi başardı. O zaman da kimse inanmıyordu Osimhen'in alınacağına. Alındıktan sonra daha kolaymış gibi düşünülebilir. Transferin en başında, taraftara sorsanız, sadece Osimhen'i alıp transferi bitirsek, ona bile tamam derlerdi. Onun yanında Sané gibi önemli bir oyuncu. Singo gibi hem genç hem atlet bir oyuncu. Uğurcan gibi Türk milli takımının kalecisini kadroya katmak, İlkay Gündoğan gibi bir karakteri kadroya kattık. Diğer oyuncular da aynı şekilde. Mucize bir transfer dönemi geçirdik. Başkanımıza, yönetime, Abdullah Bey'e teşekkür ederim. İstediğimiz tüm oyuncuları aldılar. Kadro yapmakta zorlanacağım, zorlanıyorum. Lig ve Avrupa'ya göre kadroları belirleyeceğiz. Çok önemli bir futbol takımı oluşturduk. Artık bundan sonrası da bende. Uğurcan Çakır transferi kaleci farklı bir şey. Onu seçmek farklı bir deneyim. 13 yıldır kaleci almamışsınız. O da zorlu bir şeydi. Uğurcan'ın gelmesi, hem Türk olması, hem ligi bilmesi hem arkadaşları, yaşı da uygun, uzun yıllar Galatasaray'a hizmet edebilecek bir yaşta. Türk oyuncunun kadroda olması da çok önemli. Bizim de çok istediğimiz bir seçenekti. Donnarumma da boşta kalabilirdi, o da Galatasaray'a gelebilirdi. Görüştüğümüz başka isimler de vardı. Bir tanesinin kulübü 40 ila 45 istedi. Bir tanesi başka bir şey istedi. En sonunda çok istediğimiz kaleciyi aldık. Zaten Günay gibi iyi bir kalecimiz vardı. Şu anda iki tane çok iyi kalecimiz oldu. Wilfried Singo transferi, diğer oyuncu da Akanji'ydi. O da önemli bir profildi. Savunma 4 pozisyonda da oynayabilecek, çok sıkıştığınızda orta sahada oynayabilecek bir oyuncuydu. Bir dönem onunla da görüştük. Ondan aynı net dönüşü alamadık. Aradaki alıcıların da farklı düşünceleri olabiliyor. Kulüp ile belli bir yol almıştık. O da bizim için profillerden biriydi. Singo hem stoper hem sağ bek hem üçlüde oynayabilecek, benim elimi rahatlatabilecek bir oyuncu. Böyle bir profili o yüzden istedim. Genç bir oyuncu. Bir sonraki satışı olabilecek bir oyuncu. O yüzden çok istediğim bir oyuncuydu. Mauro Icardi'nin fiziksel durumu Icardi'de döndü.
Ona da yeni transfer gibi bakabiliriz. Maçlardaki sürelerini uzatmaya çalıştım. Bugün de U19 takımı ile hazırlık maçı yaptık. 60 dakika oynadı. Mümkün olduğunca süresini artıracağız. İyi bir şekilde takıma dönmeye çalışıyor. Attığı goller de ona moral oldu. İlk geldiğinde kilo problemi vardı. Ama çok iyi bir şekilde ilerliyor. Antrenmanlarını güçlü bir şekilde yapıyor. Çok kısa bir zamanda en iyi haline gelecektir diye düşünüyorum. İyi çalışıyor. Kaptanlığı da iyi bir şekilde yapıyor. Ondaki ilerlemeyi net bir şekilde görüyoruz. İkisini, Icardi Osimhen, birlikte kullandık. Icardi'yi daha çok gezen, oyun kurucu forvet gibi kullandık, Osimhen'i daha önde kullandık. İkisini yine Tottenham maçında kullandık, en iyi maçlarımızdan biriydi. Burada rakibe, maça, lig ve Avrupa'ya göre değiştireceğiz. Hepsini kullanmaya çalışacağım. Etrafındaki oyuncular da çok önemli. Bütün oyuncuları kullanmaya çalışacağım. Çok iyi bir kadro. En zor kadro diyebilirim. Herkesin ilk 11 oyuncusu olabileceği bir kadro kurduk. Her sene istedik aslında. İlgimizi hep söyledik. İyi bir Galatasaraylı olduğunu biliyoruz. Çocukluğundan beri sevgisi, bir gün Galatasaray'da oynamak istemesi çok önemli şeyler. Bu sene artık bu şartların oluştuğunu öğrendik. Osimhen süreci vardı. Kaleci ve savunma oyuncusu vardı. Bir sonraki basamak orta saha oyuncusuydu. Önemli isimlerle de görüştük. Hakan Çalhanoğlu'yla ilgili isteğimiz vardı. Son haftada kulübümüzün girişimi oldu ama Inter vermek istemedi. Hakan Çalhanoğlu büyük bir Galatasaraylı. Galatasaray'a gelmek için büyük fedakarlıklar yaptı. Büyük açıklamalar yaptı. Hakan'la ilgili isteğimiz vardı. Transferin son haftasında kulübümüzün girişimi oldu. Ancak Inter kulübü göndermek istemedi. Abartılı bir rakam teklif edilirse olacağını söylediler. Transfer olacak mı? Yabancı hakkımız var, gelecek oyuncu, çıkacak oyuncuya göre değişir. Şu anda yok, direkt oyuncu arayışımız yok. Bir anda isteyebileceğimiz fırsat çıkabilir. Kesinlikle yapacağız veya yapmayacağız demiyorum ama benim düşüncem yapmama yönünde. Bütün mevkilerde normalden de kalabalığız. Zaniolo, İtalya'ya gidip daha fazla süre alarak tekrar milli takıma gitmek istediğini belirtti. Udinese'de çok fazla oynayacağını düşünüyor. Kişilik olarak takıma çok uyumlu. Zaniolo'nun maaşını Udinese ödeyecek. Lookman, son hafta birçok takımı heyecanlandırdı. Onlardan biri de bizdik. Bayern Münih vardı, Premier Lig'den bir takım vardı. Geçen seneki gibi, Osimhen'in vakası gibi bir durum mu diye düşündük, ilgilendik ama Atalanta, kesinlikle kiralık olarak vermeyeceklerini söylediler.
Avrupa listesine de yazdılar zaten. 3 ila 4 takım ilgilendi Lookman ile. Barış Alper Yılmaz ayrılacak mı? Galatasaray taraftarının kızdığı ama çok değer verdiği bir oyuncu. Kırmızı karttan sonra Galatasaray taraftarı ne kadar sevdiğini gösterdi. Barış genç futbolcu. Hepimiz hatalar yapabiliyoruz. Barış'ın Galatasaray'a verdiği hizmet. Bütün maçlarda hep hazırdı. Milli takım için önemli bir oyuncu. Barış çok değerli bir oyuncu. Barış, Galatasaray'a çok bağlı bir oyuncu. Son hafta olan bir şey değildi. Lig başladıktan sonra başladı. Barış ilk iki maçta çıktı oynadı. %100 ile oynadı. Barış yarın başladığında yine %100 ile oynayacak. Oyunculardan kolay vazgeçmemek lazım. Hiç bırakmak istemedik. Şampiyonlar Ligi bir hedef. Barış birçok mevkide oynayabiliyor. Osimhen ve Icardi'nin olmadığı zaman Barış var, Barış çok değerli. Dün akşam aradım ulaşamadım, sonra o beni aradı. Birbirimize ulaşamadık ama yarın arayacağım. İnşallah Barış bizimle devam edecek. Belki Şampiyonlar Ligi'nde başarılı sezon geçirip çok daha büyük paralara gidecek. Neom'un teklif ettiği para kafaları karıştırabilir. Kendi takımı içerisinde de oyuncular arasında beklenti olabiliyor. En doğru şekilde bu süreci çözüp Barış'ı tekrar içeri çekmemiz gerekiyor. Barış Alper Yılmaz, Salı günü takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Barış'tan talep edilecek bir şey yok. O, kendini doğru şekilde ifade edebilir. Onu baskı altına almaktan çok bu olay yaşanmamış gibi onu takımın içine sokup yönetmemiz gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye gitmesi onun kararı, transfer de onun kararı, onları silmesi de onun kararı. Çok fazla şey söyleme gereği görmüyorum. Sonuçta bir karar vermiş. Fenerbahçe'de oynama ve Galatasaray fotoğraflarını silme gereği duymuş. Çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Benfica'da da farklı bir yerde de oynayabilirdi. Fenerbahçe'de oynamayı seçti. Çok fazla bir şey söyleme gereği olduğunu düşünmüyorum. Bizim bir düşüncemiz, isteğimiz olsa, farklı olabilirdi ama Fenerbahçe ile görüşmesi oldu ve böyle bir karar aldı Kerem. Bizim hiçbir zaman böyle